Aslında gün doğumundan gün batımına kadar sudan sonra e, en çok içtiğimiz içecek, beslenmede yer alan en önemli içecek.
Gider.
Hı. Hatta bazı kişilerin günlük hayatında sudan daha fazla, su içiyor musunuz diye sorduğumda iki bardak geçmiyor ama çayı çok içiyorum diyor. yirmi bardak, otuz bardak gibi.
Hayırlı bir şey mi bu?
Şimdi bu çok kişiye göre değişiyor. Eğer bir kadının demir eksikliği anemisi varsa ve bu kadın günde yirmi otuz bardak çay içiyor ve demli bir çay içiyorsa o zaman ona dur demek durumundayız. Ya da bir kişinin kafeine karşı duyarlılığı varsa, yani kafeini tolere etmede zorlanıyorsa, kalbinde çarpıntı artıyor, el ayak titremesi artıyorsa ve başka kafein kaynakları da hayatında çoksa o zaman çaya da dur diyebiliyoruz hepsiyle birlikte. Bu biraz kişiye özel ama sağlıklısınız, herhangi bir kafein duyarlılığınız yok, çaydan başka farklı bir kafein kaynağı kullanmıyorsunuz. E, demir eksikliği anemisiyle de ilgili hiçbir şeyiniz yok. Suyunuzu da içiyorsunuz, çayınızı da günde on on beş bardak içmenizle ilgili çok büyük bir sıkıntı yok. Ama biz yine de günlük kafein miktarını maksimum dört yüz mikrogramla sınırlıyoruz.
Bu kaç bardak çay oluyor?
Ortalama bir bardak çayın, hani demleme yöntemine göre yine çok değişiyor kafein. Çünkü çok uzun demler ve çok demli yaparsanız kafein miktarı artıyor ama klasik bir çay bardağında ortalama elli mikrogram, otuz mikrogramla elli mikrogram gibi değişebiliyor. Hı. Yeşil çay yirmi mikrogramda mesela bir normal klasik.
Anladım.
Kahvede ne kadar var?
Kahvede seksen ama yine kahvede mesela bir Türk kahvesi seksen, bir filtre kahveye eğer yine demleme yöntemine göre hani yüz yirmiye kadar çıkarabilirsiniz eğer yoğun, demli. Şimdi yeni nesil çok fazla kahve olduğu için farklı nesillerde o kahvelerin içerikleri de farklı olabiliyor.
Seviyorlar, evet. Oysa ki bir ajda bardakta çay ne bileyim orada biraz daha yüksek galiba değil mi kafein?
Ee, evet biraz daha, yani biz klasik çay bardağı ölçüsü iki yüz mililitrelik bir çay ölçüsü üzerinden gidiyoruz aslında baktığınızda.
Ajda bardakta daha büyük oluyor ya biraz. Bildiğin. Öyle gidiyor, o kafadan gidiyoruz. Peki siz demlerken hangi ölçü üzerinden?
Evet.
Ayrıca bunlar ne? Bu, bu- bunların hepsi çay mı?
Şimdi bu, <chuckles> bunların hepsi çay ama şöyle de ilginç bir şey oldu. Ben, e, burada da bir takım denemeler yaptım Karadeniz'de. Hatta Çin'den makineler getirdik ve, e, dünyada söz sahibi olabilecek kalitede yeşil çay üretebiliyoruz.
Mis.
O, biz, evet, o kadar iyi çıkıyor ki bizim yeşil çayımız.
Harika.
Ben şimdi size örnek de şöyle servis edeceğim. Bunlar mesela bizim Türk yeşil çayı ve sadece elle topluyoruz.
Bu şimdi demlenmiş hali mi?
Buyurunuz.
Bakabilir miyim tadına?
Evet, tabii lütfen.
Ben de bakabilir miyim biraz ya?
Evet, e, şuradan <chuckles> hemen.
Var, suyumu içtim, çay içeyim de.
Aa, tadı güzel.